Merhabalar.
Merhaba.
İsmin ne senin?
Berre.
Berre. Senin ne güzel ismin varmış. Anlamını biliyor musun?
Ee,
Bilmiyorsun. Peki buradan konuşma bitince ben de araştıracağım senin ismini. Çok beğendim.
<laughs>
Nasıl, futbolu seviyor musun? Var mı burada oynayan birisi? Tanıdığın birisi?
şey, e, dayımı izlemeye geldim.
Hı hı. Dayın hangi takımda oynuyor?
Ee, ne?
Faydalı kuyumculukta oynuyormuş. Biz yandan aldık buradan tiyoları.
Hmm.
Nasıl, dayın güzel oynuyor mu futbolu?
Hı?
Onu desteklemek için buradasın. İlk defa mı geldin? Sen hangi takımı tutuyorsun?
Galatasaray'ı.
Galatasaray. Biraz üzücü ama olsun artık. Biz de Beşiktaş'ı tutuyoruz. Peki o zaman sana teşekkür ediyoruz. Hemen ben yan tarafa geçeyim. Merhaba.
Merhaba.
Senin ismini öğrenelim.
Görkem.
Görkem, sen Beşiktaşlısın galiba, değil mi?
Evet.
O zaman çak. Tamam, Beşiktaşlı bizden. <laughs> Peki sen kimi desteklemek için geldin? Sen de mi dayını?
Ben babama.
Babanı. Siz kuzen mi oluyorsunuz?
Evet.
Hmm. Nasıl, baban güzel oynuyor mu?
Oynuyor.
Sen de seviyor musun futbolu?
Seviyorum. Kendim de futbolcuyum zaten.
Sen de oynuyorsun. Oo, bir tane futbolcu yakaladık biz. Nasıl, dayına taktikler veriyor musun evde?
Ee, e, o benden daha iyi biliyor.
Oo, senden daha iyi biliyor. Sen nerede oynuyorsun peki?
Sakaryaspor.
Sakaryaspor'da. Böyle e, olmak istediğin bir futbolcu var mı? Yani şu futbolcu gibi oynamak istiyorum dediğin.
Ya inşallah istediğimi yapmak istiyorum ama yani ıı, kesin bir karar, ben okulu bitirmeden futbolcu olmam.
Aferin sana. O zaman biz de sana diyelim ki inşallah ileride çok güzel bir futbolcu olursun.
İnşallah.
Seni Beşiktaş'ta görelim ya. Ben de derim ki o biz zamanında bununla röportaj yapmıştık. Görkem'di değil mi ismin?
Evet.
Görkem'i unutmayacağız buradan. Peki teşekkür ederiz. Merhaba.
Merhaba.
Senin ismini öğrenebilir miyim?
Saruhan. Saruhan.
Senin de ismin çok güzelmiş. Sen neler söyleyeceksin futbolla ilgili bize?
Ben e, futbolu yani bu aram yok. Sadece dayımı izliyorum.
Basketçi misin sen?
Evet.
Basketçiysen burada ne işin var?
Dayımı izlemeye geldim.
Gel şöyle kayayım yanında. Nasıl, dayın güzel oynuyor mu?
Evet.
Oo, dayısını babasını destekleyen herkes güzel oynuyor diyor. Hiç iyi oynayan yok mu? Kötü oynayan yok mu burada ya?
Yok. Herkes iyi oynuyor.
Eğer seyrederseniz söylesene, seyrederseniz. Evet.
Evet.
Buradan da senin ba- e, dayın izleyecek bu görüntüleri. Buradan dayına söylemek istediğim şey var mı?
İnşallah gol atar.
Dayısı duydun, inşallah gol atarsın. Peki teşekkür ederiz sana.
Sağ ol.